Herkese merhabalar. Sunan Malzemecilik olarak 2022 yılında sizlere en iyi hizmeti verebilmek için 850 bin kilometre ile dünyanın etrafında 20 tur atacak kadar yol kat ettik. Yurt içinde sektöründe en büyük fuarlardan olan Samsun Fuarı, İstanbul Mobilya Fuarı, Ev Tekstil Fuarı, Intermob ve yurt dışında Amerika Mobilya Fuarı'nda sizlerle bir araya geldik. Fuarlara yetişemeyen müşterilerimiz için Fuar Kapında sloganıyla mobil showroom aracımızla yola çıkıp 20 gün boyunca 3500 km yol kat ederek 100'ün üzerinde üreticiyle yeni ürünlerimizi buluşturup Ar-Ge çalışmalarına katkı sağladık. Satış ve pazarlama ekibimiz ile yurt içindeki 61 ilde 2123 müşterimize 65.000 fatura keserek hizmet sağladık. 3000 kartelalık yeni yatak kumaşı showroomumuzda 48 müşterimizi ağırladık. Firmamız yatırımlarına büyük bir adım daha atarak Amerika'da Sunan USA şirketimizi kurduk. Amerika Furniture Manufacturing Expo ve Kanada'da Turkish Manufacturers Trade Mission B2B görüşmelerinde şirketimizi ve ülkemizi temsil ettik. Yenilenebilir enerji yatırımımızla karbon ayak izimizi azaltmayı hedefledik. 120 kW gücündeki sistem ile kendi elektriğimizi üretmeye başladık. 2023 yılında da sizlere en iyi hizmet ve servisi sağlama konusunda durmadan çalışmaya devam edeceğiz. Devamını temenni ettiğimiz başarılı işbirlikleri ve çözüm ortaklığımız için teşekkür ederiz.